23. Bölüm. Selman Musul'a vardı. Rahibin tavsiye ettiği adamı söylenildiği gibi samimi bir insan olarak buldu. Daha sonra o ölünce onun tavsiyesiyle Nusaybin'e geçti. Nusaybin'deki ölürken Anadolu'nun Amuriye şehrinde Aziziye Emirdağ'da bulunan bir tanıdığına gönderdi. Böylece pek çok kapı değişen Selman onu da buldu. Bir rivayette Ankara Hacı Bayram Camii yanında halen ayakta kalan kilisede bir başka papazın hizmetinde 10 yıl kaldı. En son Amuriye'de hizmet ettiği adamı pek sevmiş, pek güvenmişti. O da diğerlerinin yolunda gidiyor, hak sözden başkasını söylemiyordu. Selman onun yanında dini vazifelerini yerine getirirken bir kısım dünyalık da edinmiş, davarları, inekleri olmuştu. Ecelin onu da yakaladığı bir sıraydı. Selman ne yapması gerektiğini, kimin yanında kalmasını tavsiye edeceğini ona da sordu. Adam ağır ağır anlatmaya başladı. Ey Selman! Zaman oldukça değişti. İyi insanlar birer birer çekildi. Artık şu koskoca dünyada seni emanet edebileceğim hiçbir fert yok. Bu sözler Selman'ı üzdü. Gözlerinde bu üzüntüyü anlatan yaşlar birikti. Ancak adam sözlerini hala bitirmiş değildi. Bir körük gibi kabarıp inen göğsü bu kadarcık bir konuşmanın bile onu yorduğunu gösteriyordu. Bir iki nefes dinlendikten sonra, "Ancak ey Selman, Allah'ın en son peygamberinin geleceği günler pek yaklaşmıştır. İsmi Ahmet Muhammed'dir. Bu peygamber Tihame taraflarında harem halkı arasından çıkacak ve iki taşlık arasında hurmalık bir yerde bana göre Yesrib şehrine göçecektir. Bu peygamber sadaka yemez. Hediyeyi kabul eder. Arkasında iki kürek kemiği arasında peygamberlik mührü vardır." Birkaç nefes daha aldı. Alnında terler birikiyordu. Selman terleri kuruladı. Ağzına birkaç damla su akıttı. Artık bu peygambere yetişeceğime ümidim kalmadı. Eğer sen onu bulabilirsen derhal ona iman et. Onu tasdik et. Onun yolunu takip et. Emrettiği her şeyi kabul et ve yap.
Selman bu sözleri merakla dinlemiş, hazine bulmuşa dönmüştü. Daha sonra bu peygamberin emrine ne derece itibar etmesi gerektiğini öğrenmek üzere sordu. O peygamber, üzerinde bulunduğumuz bu dini terk etmeyi emretse de yapayım mı? Evet, hiç tereddüt etme. Çünkü onun söyleyeceği her şey haktır. Allah'ın rızası daima onun söyleyeceği sözlerle beraberdir. Yüce Allah, gönderdiği her peygamberden onun zamanına ulaşıldığı takdirde iman etmeleri ve ona yardımcı olmaları konusunda söz almış. Her peygamber de ümmetine en son peygamber olan Ahmet Muhammed'i vasiyet etmiş. Onun etrafında onun ümmeti olarak toplanmalarını emretmiştir. Selman'la yapılan bu konuşma üzerinden fazla geçmedi. Adam öldü. Selman Amuriye'de bir müddet kaldı. Bir gün ticaret maksadıyla Anadolu'ya geçen ve dönmekte olan Kelp kabilesine ait bir kervan geldi. Selman sahip olduğu her şeyi vermek şartıyla kendini harem taraflarına götürmelerini teklif etti. İneklerini, davarlarını verdi. Yola çıktılar. Vadül Kura'ya geldikleri zaman verdikleri sözden döndüler ve onu bir Yahudi'ye sattılar. Selman etrafta hurmalıklar görünce asıl gelmek istediği yerin burası olduğunu zannetti. Fakat değildi. Daha sonra Kureyza kabilelerinden gelen ve Selman'ın sahibinin amcaoğlu olan bir başka Yahudi onu satın aldı ve Yesrib'e götürdü. Selman köle olma pahasına da olsa vardığı yerin verilen tarife uygun olduğunu görünce sevindi. Teklif edilen ağır işlere seve seve katlanmaya ve rahibin geleceğini müjdelediği büyük peygamberi beklemeye başladı. Şam taraflarında Hz. Musa'nın dinini kabul etmiş, ilmi ibadetine uygun, samimi bir Yahudi vardı. Küçük yaştan beri dinine olan bağlılığını devam ettirmiş, zamanındaki bilginlerden ders almış, ayrıca yeter derecede okuyarak kendini yetiştirmişti. Bir gün arkadaşları ve komşuları onu yol hazırlığı yaparken gördüler. "Nereye ey Heyyiban? Hayrola?" dediler. "Yolculuk var. Hicaz taraflarına gidiyorum. Oralara yerleşeceğim." "Neden ey Heyyiban? Neden terk ediyorsun bizi? Burada bizden bir kötülük mü gördün?" "Hayır, kimseden kötülük gördüğümden değil. Ancak canım oraları istiyor." "Ne yapacaksın oralarda? Sen ticaret ehli değilsin." "Haklısınız. Ticaret sahibi olmadığım belli. Ama Allah kimseyi aç bırakmaz deyip gideceğiz." Heyyiban böyle diyerek onlarla vedalaştı. Daha sonra bir sabah bir ailelik kafile yola çıktı.
Yolculuk ilerledikçe iklim değişiyor, Şam'ın yeşilliklerinin yerini seyrek görülen hurmalıklar alıyordu. Birkaç günlük yolculuktan sonra o hurmalıklarda görünmez oldu. Şam'ın latif havasına alışmış olan aile, alabildiğine uzayıp giden yolsuz kum çöllerini bazen ümidi tazeleyerek, bazen çaresizliğin kucağına atılacak derecede dalarak ilerledi. Heyiban, bazen bir ufuktan diğer ufka kadar uzanan kum çöllerini, bazen güneş vurdukça pırıl pırıl parlayan ve bir denizden fark edilmeyen serabı seyrede seyrede, terlere bata bata, dili damağına yapışa yapışa ilerledi. Bir damla suya hasret kaldığı zamanlar oldu. Hayber'de tanıştığı Yahudiler onu buyur ettiler. Böyle ilimle ameli bir araya getirmiş bir din adamına gereken hürmeti yapacaklarını söylediler. Ama Heyiban misafirlik müddetini uzatmak istemedi. Niyetin nereyedir ey Heyiban? Burası Yesrib'den daha hoştur. Toprağı verimlidir. Öyle de olsa bir defa niyet ettik. Gideceğiz. Daha sonra kafile yola çıktı. Beni Kureyza Yahudileri bir gün mahallelerine gelen Heyiban isminde bir alimi misafir ettiler. Şam'dan geliyor, Yesrib'e mekan tutacağını söylüyordu. İşte Yesrib dediler. Bağırsan duyulur. Gerçekten bağırılsa duyulacak bir mesafe vardı arada. Onların arasında kalmayı kabul etti. Artık dilediği yere gitmişti. Ama burada ne yapacaktı? İlmini ilerletmek için gelmiş olamazdı. Çünkü Şam'da bulunmayacak derecede yüksek bir ilim ehlinin buralarda bulunması düşünülemezdi. Burada mülkü yoktu. Ticareti ehli değildi. Onun ilmini, ahlakını gören Yahudiler ona yer göstermiş, bir bahçe tahsis ederek ekip biçmesine müsaade etmişlerdi. Heyiban okuyor, ibadet ediyor, temiz, dürüst bir hayat sürüyordu. Kıtlık zamanı geldiler, yağmur duasına çıkmasını söylediler. Hayır, yapamam. Önce sadaka vermelisiniz. Ne kadar verelim? Bir ölçek hurma yahut iki ölçek arpa. İstediği kadar sadaka muhtaçlara dağıtıldı. Daha sonra onlarla birlikte duaya çıktı, yalvardı. Cenab-ı Hak yağmur gönderdi. Bu yağmur duasına çıkış birkaç defa oldu. Her defasında halk sevinçle, güler yüzle döndü.
Bir gün Heyyiban neşesini kaçırdı. Hastalanmıştı. Yaşı ilerlemiş, vücudu yıpranmıştı. Ziyaretine gelenler oldu. Geçmiş olsun dediler. Fakat Heyyiban'ın artık yaşayabileceğine ümidi yoktu. Bir gün kendini az çok topladı. Daha sonra Kureyzalılara haber saldı, toplandılar. Ey Yahudi milleti! Ben Şam gibi bolluk ve bereketin fışkırdığı toprakları bırakarak sizin bu kıtlık kokan yurdunuza neden geldim biliyor musunuz? Dedi. Bilmiyoruz. Elbet senin bir maksadın olmalıdır. Buraya zamanı pek yaklaşmış olan bir peygamberi gözlemek maksadıyla gelmiştim. Zira Yesrib onun hicret edip yerleşeceği vatandır. Bir zamana kadar ona peygamberlik verilir. Ben de onun dinine girer, saadet bulurum diye umuyordum. Fakat ömrümün sona erdiğini görüyorum. Ona yetişmek bana nasip olmayacak. İyi bilin ki onun peygamber olarak vazifelendirileceği zamanlar pek yaklaşmış. Gölgesi başımızın üstüne düşmüş durumdadır. Ona inanıp dinini kabul etme konusunda hiç kimse sizden daha erken davranmış olmamalıdır. Çünkü o kendine tabi olmayanlara karşı kılıç kullanma ve çocuklarını esir etme vazifesini de alacaktır. Sakın sizi onun dininden engelleyen bulunmaya. Heyyiban sözlerini böyle tamamladı ve birkaç gün sonra öldü. Kureyza mezarlığı onu da diğer Yahudiler gibi kabul etti. Heyyiban bu sözlerinde ne derece samimiydi. Gönderilecek son peygamberin davet günlerine kadar yaşasa gerçekten iman edecek, Müslüman olacak mıydı? İlahi irade onu nasıl karşılayacak? Yarın hesap günü ona ne gibi bir muamele yapacak? Biz bunların cevabını bilmiyoruz. Ancak onun bu uğurda vatanını terk ettiğini, türlü meşakkatlere bu uğurda katlandığını ve bu maksadını yerine getirmek için uzun bir yolculuk yaptığını biliyoruz. Bir de ölünceye kadar yararlı bir gönül taşıdığını. Yesrib'in puta tapan bir mahallesi. Seleme bin Selam isminde söyleneni anlayacak ve başkasını anlatacak yaşta bir çocuk. Evlerinin önündeki sekiyeye oturmuş, toplanan kalabalığa karşı heyecanlı bir konuşma yapan bir Yahudi komşusunu dinliyor. Yahudi, etrafında toplanan kalabalığa kıyametin kopacağını söylüyor, bütün canlıların mahvolacağını, tekrar dirileceğini, amellerin tartılacağını, insanların bu tartıdan sonra cennete veya cehenneme gireceğini anlatıyordu.
Etrafında dinleyenler hep müşrikti. Ne ahireti biliyor ne de tekrar dirilmeyi, hesabı, mizanı kabul ediyordu. Bana bak rahip, sen bu söylediklerine gerçekten inanıyor musun? Sana göre bunlar olacak mı dersin? Elbet. Yani içinde cennetin, cehennemin bulunduğu bir alemde insanlar tekrar diriltilip hesaba çekilecek, öyle mi? Evet. Yemin etmeye değer ne varsa her biri üzerine yemin ederim ki bunlar olacak. Sonra etrafında toplananlara bir göz gezdirdi. İsterdim ki evimde tandırı alevlendiresiniz. Sonra beni içine atıp üzerimi kapatasınız. Ve ben o ateşte kavrulayım. Ta ki yarın cehennemin ateşinden kurtulayım. Dinleyenlerden biri söze karıştı. Yazık sana komşu. Kendine pek yazık ediyorsun. Bu söylediklerine bir delil bulabilecek misin? Yahudi gözlerini Mekke taraflarına çevirdi. Ufuklara baktı. Sonra eliyle işaret etti. Benim sözlerime delil olacak olan, işte şu taraflarda vazifelendirilecek olan bir peygamberdir. Peki biz onu ne zaman göreceğiz? Yahudi bu defa kapının önünde oturmakta olan Selem bin Selam'ı gösterdi. İşte şu çocuk yaşarsa görebilir. Bu konuşmalar Seleme'nin zihninde bir nakış gibi yer tuttu. Uzun yıllar sonra bile unutamayacağı bir hatıra olarak kaldı. Bir gün Yesrib'in yerli olan halkı, müşriklerle Yahudiler arasında bir ağız dalaşı söz düellosu oldu. Müşrikler kalabalıktı. Aslında korkak bir millet olan Yahudiler çoktandır sindirmişler, ağızlarını açamaz etmişlerdi. Ne zaman bir dövüş olsa Hazreç ve Evs kabilesi bu Yahudilere üstün geliyor, Yahudiler mağlubiyetin acısını tatmış olarak dönüyorlardı. Bir gün size bunun hesabını soracağız ey Yesrib halkı. Bugün sormanıza engel olan nedir ki? Bugün sizin güçlü olduğunuzu inkar etmiyoruz. Hiçbir gün inkar edemeyeceksiniz. Göreceksiniz. Bir gün sizin canınıza okuyacağız. Bu sizin için rüyadan başka bir şey olamaz. Yesrib daima Yahudilerin öğütüldüğü bir değirmen olacaktır. Gün gelecek mezarınızı kazacak bir Yahudi bile kalmayacaktır. Orası hiç belli olmaz. Hele beklediğimiz peygamber bir gelsin, o zaman kimin galip, kimin mağlup olacağı gün gibi ortaya çıkacaktır. Göreceksiniz. Sizin kökünüzü kazıyacağız. Ad ve İrem kavimleri gibi mahvolacaksınız. Hadi oradan pis Yahudiler.
Mekke'de bir bayram günüydü. Mekkelilerin tamamı denilecek derecede geniş bir kalabalık bir putun etrafında toplanmıştı. Kurbanlar kesiliyor, puta takdim ediliyordu. Putların kesilen kurbanlardan ne anladıklarını düşünen hiç yoktu. Bu sırada onlara katılmayan ve onların yaptıklarını bir kenardan seyreden dört kişinin bakışlarında üzgünlük vardı. Kavmimizin tuttuğu yol hiç de doğru bir yol değil. Gerçek dinin bu din olmadığına yemin edebilirim. Doğru söylüyorsun ey Varaka. Ben de senin gibi düşünüyorum. Mesela önünde kurban kesilen şu put. Bence diğer taşlardan hiç de farklı bir şey değil. Kimseye faydası yok, zararı yok. Bu sözleri söyleyen Zeyd bin Amr arkadaşlarına, ben kararımı verdim. Hemen yola çıkacağım ve gerçek dini araştıracağım. Bana göre hak din, Peygamber İbrahim'in dini olmalıdır. Evet, İbrahim'in dininden başka hak dinin bulunmadığına eminim. Konuşmalar bu yolda devam etti. Kısa zamanda yola çıkmak üzere dağıldılar. Bunlar Varaka bin Nevfel, Zeyd bin Amr, Osman bin Huveyris, Abdullah bin Cahş'tı. Bu toplantının fil yılına göre hangi tarihte yapıldığını bilmiyoruz. Varaka bin Nevfel Şam taraflarına gitti. Görüştüğü din adamlarının tesiriyle Hristiyanlığı kabul etti. Okuma yazma öğrendi. Hristiyanlığa ait kitapları okudu. İbranice öğrendi ve Tevrat'ı da okudu. Mekke'ye döndüğü zaman Yahudiliği de Hristiyanlığı da bilen bir ilim adamı olmuş, hatta Tevrat'tan, İncil'den birçok şeyler ezberlemişti. İbranice olarak okuduğu bu dini kitaplarını Arapça olarak anlattığı oluyordu. Ancak ne o başkalarını Hristiyanlığa çağırıyor, ne de Mekke halkından bir kişi gelip, "Ey Varaka, anlat bana Peygamber İsa'nın dinini, ben onun dinine girmek istiyorum" diyordu. O kendi halinde doğru olduğuna inandığı Hristiyanlığa bağlı olarak kaldı. Bu arada bir başkası da, "Seni putlarımıza ibadet eder halde görmüyoruz ey Varaka. Artık aramıza katılmalısın" demedi. Zamanla Varaka'nın gözleri zayıfladı, iyice göremiyordu. Fakat zihni daha önce okuduklarını muhafaza ediyordu. Bu arada Tevrat'ta ve İncil'de gördüğü birçok ayetin geleceğini müjdelediği bir peygamberi beklemekteydi. Hem onun içinde yaşadığı şu Mekke şehrinden çıkacağına da emindi. Ara sıra Mekke halkından tanıdığı kimseleri gözden geçiriyor, acaba bunların içinden kim olabilir? Bu saadet tacı kimin başına konacak ki diye düşünüyordu. Allah kime peygamberlik vereceğini elbet daha iyi bilir. Ne olur Rabbim, beni o peygambere ulaştırıversen. Son zamanlarda Varaka bu duayı mırıldanır oldu.
Aydınlığa Doğru isimli programımızın 23. bölümünü dinlediniz.